Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir taktikten bahsedeceğim. Evrimli Cadı artı mezarlık oynayacağız. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Dediğim gibi arkadaşlar, evrimli cadı çok güçlü arkadaşlar. Yani geçen şey çıktı, geçen sezon çıktı, hala çok güçlü bu arada. Bir nerf gelmesi lazım arkadaşlar. Nerf gelmişti sanırsam ama 2.6 oynuyor adam büyük ihtimalle ve yanlış bir kart attı aynen. Arkadaşlar size güzel bir haber vereyim mi? Adama hayvan gibi antiz bu arada. Çok büyük antiz adama. Her türlü zehir atalım o zaman ya. Sıkıntı yok. İksirimiz bol zaten. İksir harcamaya yer arıyoruz. Adama çok antiyiz. Cadı atalım. Büyük ihtimalle alev topu atacak zaten. Sıkıntı yok o yüzden. Kulübe. Arkadaşlar adam çok kötü oynuyor bu arada. Neyse tamam. Hala adama bir şans verelim. Adam bu arada çok boşa salladı. Şöyle bir yavru ejderha atmayacağım tabii ki de. Tamam arkadaşlar, sakiniz. Arkadan şövalye atalım, evrimi çevirsin. Çevrilsin. Yavru ejderhayı da salalım. Büyük ihtimalle fişekçi atacak da. Ona zehir. Aynen tamam. Zehir. Adam binici deprem oynuyormuş bu arada. Özellik basabilir şu an. La basmaz. Boşa basmış olur. Kasırga atalım. Bu arada çok boş oynadı adam. Evrimli cadı artı mezarlık yapacağım. Durun arkadaşlar, şunu bir savunalım. Önüne büyük ihtimalle domuz binicisi gelecek. Hayret. Daha çevrilmemişti, doğru. Pardon arkadaşlar. Pardon. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Evrimli cadıya attım ilk öncelikle. Mezarlığa attım. Mezarlık evrimli cadıya tank olsun diye. Şimdi ölmeyecek cadı. Hadi. Abi ne alakası var? Ne alakası var? Kuleye dönmesi lazım. Neyse anti deprem pozisyonu atalım. Oha, ciddi misin lan sen? Adam arkadaşlar çok kötü oynuyor bu arada. Bu adamı direkt yenelim ya. Hiç uğraşmayalım cidden. Oo güzel oynadı, helal olsun. Ben ama kartlarımı biriktireceğim. Yani başka bir şey yapmayacağım çünkü Bu komboyu yapacağım. Mezarlık. Ana destem mezarlık arkadaşlar. Biliyorum mezarlığın nasıl oynanması gerektiğini. Bu arada arkadaşlar yorumlarda bir iki kişi böyle bir değişik bir kelimeler kullanıyor. O adamı neyse arkadaşlar, o adamı Allah'a havale ediyorum. Ama doğru konuş kardeşim, tamam mı? Yok beyin ölümün gerçekleşmiş. Beyin ölümün gerçekleşmiş. Adam gibi konuş. Tamam mı? Ya sanki oyunu çok iyi biliyorsun. Eğer bu videoda izliyorsan hemen yorumlara ID'ni, MID'ni, Instagram'ını falan yaz. Sana istek atalım bakalım derdin neymiş senin. Seninle bir vs atalım bakalım. Neyse arkadaşlar, diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçtik. Yani sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama haklıyım arkadaşlar, yani ben adama hiçbir şey dememişken adam orada yazmış ki yok beyin ölümün gerçekleşmiş, yok şu olmuş, yok kanki böyle böyle filan. Yorumlara salak salak şeyler yazmayın. Ama ben ne bileyim yani, ne düşünüyorsunuz acaba onu yazarken, ben onu anlamıyorum yani. Neyse yazık siz arkadaşlar. Adam iyi oynadı, tamam, helal olsun. Ama mezarlık basacağım burada. Çok vurdu adam çünkü. Hadi bakalım. Hadi be. Durun. Adam %0 anti arkadaşlar. Adam şu an çok anti, sıkıntı ya. Hadi bakalım. Tamam tamam, sakiniz. Yani adam yaşlı cadı var. Sıkıntı. Mezarlıkla vuramayız zaten. Evrimli cadıyla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Büyük ihtimalle önüne kraliyet devi basacak. O yüzden Goblin kulübesini şöyle atacağım. Tamam. Evrimli cadı atalım bir de. Büyük büyüsü yok arkadaşlar. Bu desteği bu arada yeni bir kraliyet devi destesi. Bu kraliyet devi destesi de bayağı iyi bu arada. Öneririm. Oynayın arkadaşlar. Her desteği deneyin. Mezarlık atalım. Biliyorum yaşlı cadı var. Şu an yaşlı cadı atabilir ama şu an evrimli cadı tank. Hadi bakalım. Hiç sıkıntı yok. Evrimli cadı ölmez. Ölmez. Evrimli cadı ölmez. Evrimli cadı vuruyor. Helal lan evrimli cadı. Çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü kart. Helal lan evrimli cadı. Çevirdik. Tamam. Şöyle salalım. Şöyle de bir kulübe. Kulübe giden çok iyi.
Mezarlık atalım. Boş bir şeydi. Biliyorum elinde şey var ama tomruk kasırga atacağım bu arada şeye. Avcıya. Aa, avcı atmadı. Neyse zehir. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar bu arada. Zaten oradan çıkamaz. Orada yavru ejderha olduğu için attım bu arada. Neyse adam fena geldi. Durun arkadaşlar. Birazcık susalım. Ellerimiz konuşsun. Tamam, easy. Önüne bir mezarlık. Aha. Çok vurdu bu arada. Mezarlık. Şuraya bir tahminli bir şey atacak. Çok güzel. Zehir. Ve aldık maçı. Maçı aldık arkadaşlar büyük ihtimalle de. Hadi be. Ve aldık arkadaşlar maçı. Şu an adamı alıyor. Neyse arkadaşlar, adam antiliğine rağmen yendik. Hemen diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Maçı yensek de yenilsek de son maç arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi clickbait'e gerek yok. Bazıları gidiyor yeniliyor falan, koymuyor onları. Ben koyuyorum arkadaşlar. Yavru ejderhayla başlayalım. Hadi bakalım. Bütün odağımız oyun olsun. Tamam, olabilir. Ne oynuyor acaba alev topu? Bir sürü deste var alev topu ile ilgili. Bir kart daha atması lazım arkadaşlar. X'yi oynuyor. Tamam. X'yi oynuyor arkadaşlar. Kulübe çok önemli bir maçta. Hele şövalyemizi çıkarmamamız lazım. Şövalye çok önemli arkadaşlar. Barbar varili atalım. Büyük ihtimalle şey gelecek. X'e gelecek. Abi hiçbir kart atamam şu an. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an hayatta kullanamam. Yok abi, kullanamam şu an. Şövalye bastığım an büyük ihtimalle X'e basacak. O yüzden basamam. Tamam, çok güzel. Zehir basalım. Cadı da basacağım.
Biraz vuracak X'e. Ah be abi, hiç böyle planlamamıştım ya. Arkadaşlar hiç böyle planlamamıştım bu arada. Elinde okçular yok aslında. Arkadaşlar elinde okçular yokken bir mezarlıkta girmeye çalışacağım. Test atacak. Alev attı, oha. Hadi lan. Hadi oğlum, okçular da yok. Vur. Çok güzel. Tamam, alev topunu attığına göre kulübe basabiliriz şu an. Ve bu yüzden de X'e basamayacak. Eğer basarsam aldır, tamam. Şövalye. Ay çok kötü oynadı. Okçu tahmini yapacağım. Tamam, yapmama gerek yok. Yavru ejderha. Barbar varili. Çok güzel. X mezarlık. Çok kötü bir mezarlık ama elim kaydı yanlışlıkla. Okçu tahmini. Çok güzel. Büyük ihtimalle ana kule açacak mezarlık. Aynen. Maç bitti arkadaşlar. Şu an mezarlığı o yüzden attığımız için şu an adam aşırı avantajlı durumda. Evrim cadı. X'ini şuraya doğru atacağım. Tamam. Ölmüyor. Mezarlık. Hadi can dolduruyor şu an. Ölmüyor. Bak arkadaşlar, şu taktiği yaptık mı maç bitti. Oy arkadaşlar, yavru ejderhanın o tükürüğünü gördünüz mü? Şahan Hoca da hala ölmedi bu arada. Evrim Cadı. Abi çok çalıştı be. Helal olsun. Arkadaşlar adam anti olmasına rağmen yendik. Böyle videoların devamı için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.